Ben de Baran. Arkadaşlar bugün sizinle e, W W iki K on beş oynayacağız. Evet arkadaşlar, açacağız. Kari- kariyerimizden devam edeceğiz.
Evet.
Birinci maçı Fatih sen mi yapacağım ben mi?
Ben yapayım.
Tamam. Arkadaşlar bu maç Fatih'in Casaro'yla.
Biz de John Cena'yız.
Uuu.
Yani ben John Cena'yım.
Aynen. Yani biz diyelim işte.
Evet, o da olur.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Açılıyor arkadaşlar. Sesini hafif açalım. John Cena. En sevdiğim adam arkadaşlar.
Evet. Şimdi başlayacağım.
Bir tane daha adam gelecek ya. Casaro. Arkadaşlar evet, bir oyunu durdurduk. İşimiz vardı, iki dakikalık geldik. Evet.
Evet, başlıyoruz.
Hadi Fatih görelim seni.
Başlıyorum.
Fatih vuruyor, yumruk yumruk.
Vuruyoruz ya.
Ya. Hemen ayağa kalkalım ve bir yumruk at. Hayır. Steven. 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 Lan. Heh. Oldu sonunda.
Nihayet yaptım.
Aynen. Fatih. Steven çek.
Çektim.
Çekti. Daha ayağa kalkarken bir tane daha çek.
Çektim. Bu da tamam. Vur vur, yerde vur.
Yerde vuracak.
Yani yerde vuruyorum.
Vuruyor. Evet, evet olmadı. Ah.
Yere düştüm. Ayağa kalktım hemen.
Fatih yenersin sen maç.
Evet.
Hmm.
Yine yere düştüm ya.
Keşke zopalı olsa ya. Kimsin lan sen? Arkasını dönmüş zaten.
Bana mı nasıl basın?
Fatih varken herkes. Fatih'le biz Bluetooth'lu maç yapacaktık da olmadı. Yapacaktık da Fatih'in telefonu arızalandı.
Arızalanmadı, hafızam yok.
Hafıza mı?
Hafızam yok.
Evet. Bak o da bize özenti. Özentimiz. Yerde vur lan hadi. Arkadaşlar her zaman kariyerde benim kupam var şu an. Yani kemerim var, altın kemer. Bak altın kemerim var arkadaşlar.
Evet. Bana bir şey hareket çektim.
Hmm. Kalk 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 kalk. Arkadaşlar her, her zaman kariyer, kariyerden oynuyorsanız hep güçlüleri seçin. Hasarı ya zayıf ama biraz. Ne daha çok güzel dövüşüyor. Evet şimdi. Hareket. Senin oyunların interneti mi? Aa, şimdi oyun şey yaptı. Kastı. O bana vurmalı. Vurmadığı hiçbir şey olamaz. Heh. Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Bir dakika. Hadi bir
Ya yine o oyun şey oldu. Lan vur.
oyun hatası.
Aa, bu da şey oldu.
Oyun şey hatası değil mi?
Hele şükür aynı. Burada hemen ayağa kalkacağız. Hareketi bu sefer de oynayamadık. Kilosu yok.
Yine.
John Cena'yı kaldırıyor.
<laughs>
Ayağa kalk. Hemen çek ayağı. Oley. Oğlum siz kimsiniz lan John Cena'yı oynuyorsunuz?
Dur şimdi yerdeki.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Fatih kazandı.
Tabii lan.
Afonlar. Şimdi benim şimdi arkadaşlar sıra bende. Sıra bende. Seth Rollins arkadaşlar bu. Aç var ya açı. Bak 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 bak. Siyah, sarı. Sağ tarafı siyah.
<clears throat> Yükleniyor.
Evet, şimdi bana tam maç yapacaksın.
Yani ya şu şey nereden geldi ya? Ben yapmadan şu bak. Gördün mü bak. Elimin hemen şeyinde. O nereden geldi?
Şey ne?
Bak bak. Beyaz yuvarlak.
Biraz yuvarlak.
Bak. Böyle beraber.
Ha. O hareket eden elinle.
Hı hı. Hı hı. Onu ben yapmadım ki.
Böyle. Ne bileyim daha iyi ama ya.
Bence kötü ya.
Yok, videoda şey belli oluyor. Hmm. Ne yaptım belli oluyor videoda.
on üçüncü maçımız hangisi? Triple H mi Hulk Hogan mı?
İşte.
Hulk Hogan mı?
Hayır öbürü. Yok, Hulk Hogan pardon.
Tamam. Şu tipe bak. Bunun adını unuttum ya. Triple H.
Sevmeleri geç.
He?
Sevmeleri geç.
John Cena. Bunu sevmez, şarkısı kötü ya. Ah geçtik ya. Uuu, Kal. Arkadaşlar Hulk Hogan bildiğime göre Amerikalı. Bu benim bir kere yenmişti. Aa bu zopalı en sevdiğimde. Gel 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 gel. Gel. Şimdi onu yerde bak, zopa üstünde kıracağım Fatih.
Dur bakayım.
Ama o beni yere düşürdü ya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar oyun durdurduk yanlışlıkla. Aa şimdi Fatih gel bak, sopayı kırıyorum şimdi. Bak bir.
Hadi kır bakayım.
Ya vurdum da başa gitti.
Bizim çalıştım. Bizim çalışmak. Çalışmak.
Fatih.
Ah.
Evet. Yine yere düştün bana. Sen benim gibi oynamıyorsun.
Sen ne güzel oynuyorsun ama ha.
Tabii. Sen kimsin? Ben şimdi seninle Bluetooth'lu maç yapsaydım seni çok pis yenerdim.
Belli olmaz o işler delikanlı. Şimdi zopayı alayım. Zopayı al lan. Zopayı almadı ki. Kafamda kırarım onu.
Ama onun sinir tarafı da böyle değil mi ya? Bazen sopalara tıklıyorsun almıyor.
Ne?
Bana sen bazen sopalara tıklıyorsun almıyor. Bugün çok sinirimi bozdu.
Aynen. Aha yedi.
Bana uf bana. Ben o yumruğu var ya. <laughs>
Oho ya. Oğlum yeter lan. Yaşlısın, bu dövüş yerine katılıyorsun.
Uf.
Hayır.
Bana ne yaptı? Git. Vur dışarı.
Bu da Great Khali.
Olsun. Şimdi iki saat kalkamaz ha.
Ama bunu en güzel Great Khali yapıyor.
Çok pis derken iki saat kalkamıyorum bana.
Yeter lan. Al zopayı yakını.
Hadi lan dövüşün artık. Sopayı al.
Kolay mı?
Ha. Sopayı da aldım. Tamam. Vur işte vur vur.
Baba şimdi üstünde kıracağım. Kırdı.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti.
Hmm.
Bana sana ayağa zor kalkıyorsun ha.
Bak beni özenecek. Bırak da ayağa kalk amca. Arkadaşlar bir de biliyorsunuzdur e, John Cena güreşçi. Aha. İzin verir miyim lan ben yaşlı? Moruk.
Ha.
Kastı oyun ya. İşte şöyle ben vururken elini koyuyorlar ya. En sinir olduğum şey ya. Bir de zopayı tıklayınca almıyorum. Bekle bekle.
Sandalye var. O sopa mı sandalye mi o?
Bekle arkamı çarpıyorum. Hangisi?
Şu ha o.
Sandalye görmüyor musun?
Sandalye var.
Uy, sandalyenin üstüne attı bir de.
Uf. Sen ayağa, ayağa zor kalkıyorum bana. Uf uf.
Şimdi kalktım işte.
Kimse aa bak işte bu. En sinir olduğum şey.
İyice yaralandım Baran.
Aha.
Bitti kesin. Bitecek mi? Bitecek mi?
Burada işaret de vardı ama. Sıçtı ağzımıza. Şu tipe bak. Moruk.
Of. Çok yedim Baran.
Au! Hayvan poposu şimdi pis kokuyordur. Yendi.
Bir kazandı Baran.
Kaslı bakın.
Kazandı. Yazıklar olsun sen bana. Ben yeneyim, sen niye yenemiyorsun?
Ne yapalım be?
Al.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.
Görüşmek üzere.
Aynen. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Baran.
İyi günler.
Sonra o, oynamayı öğren, ondan sonra gel video çek, tamam.
Peki peki.
Hadi görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Görüşürüz.